Rıza Bey nasıllar? Ne yapıyorlar?
Gayet iyi. Almanya'ya gitti. Bir iş için.
Çok selamımı söyleyin.
Elbette.
Meseleye gelince, bildiğiniz gibi bu ara gözaltına alınmalar çoğaldı. Gözaltı süresi de uzatıldı. Halanızın ismi neydi?
Sevim Karayel.
Sevim Karayel. Sevim Karayel.
Ayrıca kardeşim Defne Gürsoy ve müvekkilim Deniz Karayel'le de görüşme talep ediyorum.
Defne Gürsoy, Deniz Karayel.
Bir köşkten söz ediliyor. Ama kimse nerede olduğunu bilmiyor. Bakmadım, bir tek orası kaldı.
Köşk mü? Ne köşküymüş bu?
Hakkında bilgim yok ama...
Her işittiğinize inanmayın. Ben de böyle rivayetler duyuyorum. Ben bir araştırayım. İnşallah size bilgi verebiliriz. Yalnız araştırmak bile günler alabilir, bunu bilin.
Anlıyorum. Vaktinizi aldım, teşekkür ederim.
Estağfurullah, görevimiz.
Tabii ben de bu arada aramaya devam edeceğim. Bu işin peşini bırakmayacağım. Onların yüzünü görene kadar.
İçeri gel.
Buyurun efendim.
Bu avukatı takibe alın. Nereye gidiyor, kimlerle görüşüyor, her şeyden haberiniz olacak.
Baş üstüne.
Bana da rapor edeceksiniz.
Merkez, halkı geriye alın.
Baş üstüne efendim.
Lütfen geri
Buraya gelin. Halkı geriye alın.
Lütfen geri çekilin.
Alın geriye.
Lütfen geri çekilin, geri çekilin.
Ben gazeteciyim. Bütün gece uykusuz burada bekledik. Şimdi niye? Bizi böyle uzaklaştıramazsınız.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.